Herkese merhaba arkadaşlar, ben Feglaz. Bugün sizlerle beraber Farming Simulator serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz co-op modda oynuyorduk. Şuraya güzel bir tarla yaptık. Aşağıda bir tarla daha var. Onu da satın aldık. O da buğday büyütüyor. Şu tarla, 39. tarla. Yani buğdaydan bir tık para kırmayı hayal ediyoruz. Ama bunların hepsi şu an sadece hayalde. Yaptıklarımızın bir kısmını mecburen kayıt dışında yapmak zorunda kaldık. Çünkü ben oyunu açık bırakmışım. Tarlayı otlar basmış, bilmem neler olmuş. Onları toparladım falan derken bugün oyuna girmeden önce bir iki tane de mod kurayım, öyle gireyim dedim. Yani şu tır modla mı geldi? Hiçbir fikrim yok. <laughs> Yok ama kurduğum modları göstereyim size. Birincisi, yok o tır bu tır. Evet, modla gelen tır bu. Benim istediğim tır bu. Bunun arkasına direkt bizim eski tarz var ya, al yazmalım stili. Balya atacağım bunun arkasına. Düşüncem o yönde yani. Böyle bir tır alacağız. 113 binmiş bunun fiyatı da. Modda gelen tırlar da şunlar. Bu tırla bu tır arasında hiçbir fark yok ama. Ya 6 çarpı 6 bu daha kuvvetliymiş. Yo bizim tır bu lan. 93 bin almıştık. Tamam neyse işte. Ondan sonra ne modu kurdum? Araçlarda şu var. Şu bizim Ford'ları getirdim. O da biraz pahalıymış, şu an bizde bu var. Bununla işte yumurta mumurta taşıyoruz. Ama onun için de bir tane aslında bir forklift lazım diyeceğim. Forklift de çok ileriye çubuklara uzanmıyor. Neyse. Şu an için başka modlarım var da neredeler şu an bilmiyorum. Nasıl kurdum bir yere ama nereye kurdum bilmiyorum. Atıyorum biçer döverin arkasına. Hazır biçer dövere girmişken de bir biçer döver alayım. Çünkü bu arada bunu kiralasam mı? Şimdi kiralamanın bir anlamı var. Ha, biçer döverin arkasına şey takıyordum. Başlığı takabiliyoruz ama öyle bir mod kurdum. İnşallah çalışır. Yani muhtemelen çalışıyordur ama ben nasıl çalıştırılıyor bilmiyorum. Burada da herhangi bir modlu bir şey göremedim ben. Yok. Ha, şunlar mı? Aa, bak bunlar olabilir. Bak kaç paraymış. Bak bunlar taşıyıcılı çünkü bunu taşıyabiliyorsun. Bunlar vardı mı acaba? Modla gelse modla geldi diye yazıyordu normalde.
Yani şu an bizim yapmamız gereken şurayı biçmek için önce bir biçerdöver alacağız. <clears throat> Ondan sonra da burayı biçeceğiz derken balya makinesi falan lazım bize. Balya makinesini alacağız. Bu arada yumurtadan güzel para geliyor. Yumurta seri üretime girdi gibi bir şey oldu. Her ay geçtiğinde 360 tane tavuğumuz var şu an burada. Her ayda bir palet neredeyse dolduruyor. Güzel oluyor yani. 3-4 palet attığın zaman. Yani sesleri beni fazla gıcık ediyor. Şuradan bir biz uyuyalım. Hı. Hasada hazır. Bu işçi başlasın. Şuradan balya makineleri. 150 santimlik. 180'likten 180'lik yapandan bir tane kiralayacağım. Evet. Traktörlerimizden bir tanesini alalım. Bu arada video dışında bir kış geçirdik. Sert bir... Ne oldu sana? Niye gitmiyor lan? Aa, taşımıyor mu lan? Acaba? Kafayı taşımıyor. Allah kahretsin ya. Bunu hiç kaldırmaz. Biz buna dandik alacağız mecbur arkadaşlar. Şimdi onu nasıl getireceğim buraya? Traktörle gitsem olur. Bak modlarım aha burada. Bunun bagaj... Aa bak bagajlarını buradan alabiliyormuşum. Bak bunun arkasına şimdi şunun arkasına şundan atacağım. Nefis olacak. Tamam, bunun bagajları da buradaymış. Bu ne işe yarıyor birader? Neyse. Kurduk bir kere. <laughs> Bak bu da buradaymış. Taşınabilir. Şundan alıyorsun. Şundan alıyorsun. Bu ne? Patates, şeker pancarı, toprak işlemek şuradan ekimi. Bu da römorkluk sanırım. Aynen. İyi. Bunu nereden şey yaptığımızı öğrendik. Birader sen şurada bir dur. Allah sizi davul etsin iyi mi ya? Onu oraya koymak için de şey lazım. Forklift lazım. Oho ölme işlemi ölme. İçeride böyle bir daha oraya mı götüreceğim ya? Neyse. Bunu da götürelim.
Tamam. O öyle, bu böyle. Kesin denk gelecekler. Balya makinesini indir. Böyle ortalığa. Balyayı çalıştır. Güzel. Hadi bakalım. Aferin lan size. Böyle kardeş kardeş çalışın. Emektarımız yollarda. Tam giremedik altına ama. Şuraya da kireçtir, gübredir ne varsa indirdik. Ve eşit şekilde. Gel şimdi burayı doldursun. 4 ton mu koyuyor? Aslında bunlar hiç durmadan ben sürekli bunların yanına yanaşıp böyle almam lazım. 10 tona yakın topladık. Heh, çok güzel. Tam bunu boşaltırken ben şuradan silo yapayım. Pardon. Neredendi lan? Heh. İnşaat. Silo. Ya şimdi saman diyor. Buğday saman. Bu bizim işimizi görür mü ya? Yani bence görür. Kuru ot ve samanlık. Allah seni ne yapmasın ya. Ha, değerinde satabiliyorum. Peyzaj, boyama, yeşillik. Gidelim ahırımıza dökelim bunu.
Hı. Bu da buraya kabul etmez. Edilmez. Ananı avradını satayım senin. Silo. 117. Şöyle yapalım. Allah belanızı versin be. Oyunu bilmemek para kaybettirir. 40 binim kaldı ya. Ne edecek şimdi? Ya malın bir kısmını satacağız. Arabalardan bir veya birkaçını satacağız artık zararını, ne yapalım. Ya da balya satarız. Balyadan biraz gelir. Yumurta satarız. Yumurtadan biraz gelir. Haziran, Temmuz, Ocak, Şubat. Daha Ekim yapmamız lazım. Allah'tan malzemem var bak. Gübre, mübre işlerinden malzemem var. Balyaları kesin satmam lazım. Ben satmayı düşünmüyordum ilk başta. Şimdi ne yapacağız? Balyalarımızı toplayacağız. Yükleyiciler. Lan bir tane. Buradan 13 tane mi çıktı koskoca tarladan? Başka yok mu? 13 tane balya satacağız şimdi. Yani şu an silajdakileri satsam yine paramız olur. Olmaz değil de nasıl yüklemeliyim? Oradan aldım. Böyle iyi gibi. Hı. Geri tamam. Hepsini bağlayayım da. Bunları diklemesen yan yana koyarım ben. Benim bunda daha kolay <laughs> yükledim yani. Önce üsttekini almak lazım. İyi, bu çatalla bu iş yapılıyormuş. Ya para vereceğim diye üzülüyordum.
Kayışı çözmem lazım. Diğerini koyduğum zaman şey yapacağım. Bunu kayışı çözeceğim. Oradan bir ittirme kaktırma yapacağım. Ortalarına da koymayı düşünüyorum. Onu nasıl düşündüğümü şimdi göstereyim size. Aa dur lan. Aha. Oğlum ayrı. Bak bu makineye bayıldım işte, görüyor musun? 30 ton kaldırıyor şu anda. Bana mısın demedi. Ne oldu? Ha, yardım. Geleceğim, hepinize geleceğim. Açıyı güzel ayarlayayım. Ya baştan böyle yapsaymışım ya. Neyse, her şey bir tecrübe. Bak görüyor musun? Biraz o yamulmamış olsa daha güzel olurdu da. Öyle tutabileceğimi yeni çözdüm. Vallahi balya yükleme makinesi boşaymış. Ya da biz işlevli kullanamadık. Böyle Bak gördün mü? Tertemiz. Öldük. Hı hı. Vallahi 10 numara oldu ha. Bunu buradan alıp direkt bagajdan yükleyeceğim. Arkada. Olacak mı acaba? Ulan var ya.
Üf. Ne yükledim bu oğlum? Vallahi güzel oldu. Bunları hemen götüreyim satayım. Evet arkadaşlar, oyun hakkındaki yorum, öneri ve görüşlerinizi yorumlarda bekliyorum. İşte abi şunu yap, şöyle yapın, böyle yapın diyebilirsiniz. Çünkü buna gördüğünüz üzere ihtiyacımız var. Batmak üzereyiz. Bir öneriniz varsa işte şunu ekersen, şöyle yaparsan daha iyi olur diyecek arkadaşlar yorumlarda bize destek olabilirler. Hatta katılmak isteyen olursa slot açarım. Tarlamızda bir gün bizimle beraber bölüm çekmek isteyen arkadaşlar da hani bizi yönlendirmek isteyip bize beraber bölüm çekmek isteyen arkadaşları da videoya davet edebilirim. Hatta şey de söyleyebilirsiniz. İşte abi şu mod çok güzel, şunu kurar mısın? Bu mod çok güzel, bunu kurar mısın? Gibi yorumlarınız da ihtiyacım var aslında. Güzel modları bekliyorum. Mesela balya yükleme modu var. Gördüm. Ama kendimizi yüklemek daha keyifli olur. İşte işin kolayına kaçmayalım diye şimdilik sadece kurmadım. Ama ilerleyen süreçte tabii kurarız. Bir yerden sonra yetişemeyeceğimiz noktalar olacak. Aha, bak bu sıkıntı işte. Direksiyon setimiz olsaydı bundan dönerdik. Geldik. Buraya balya indireceğiz. 5000, 6000, 8-9 bin lira para verdi herhalde. Öyle bir şey verdi. Bu buradan dönerken biraz problem yaratıyor. Bir de daha hasat ettiğimiz malları satmadık bu arada. Biliyorsunuz depoya sakladık. Vakti geldiğinde onları da satacağız. Ekim mevsimindeyiz şu anda. Eylül'de de ekebilirim de. Kanola ekebilirmişiz mesela. Şöyle bir bakayım, kanola ekmek için neye ihtiyacım var? Mibzerlerde kanola eken var mı? Mibzer ekiyor kanolayı direkt. Bunu traktörün arkasına takacağım. İki traktörüm var. İki tane şundan kiralayıp kanola ekmeye başlasam. Ama öncesinde şu tarlaya bir bakmamız lazım. Bir saniye dur. Tarlanın sabanla falan burayı bir sürmemiz gerekiyor. Sapanlar, sabanlar. Tarladaki sonraki ekime hazırlanabilir ve yeni tarlalar oluşturulabilir. 6 metre uzunluğu var. Kirası ne kadar? 3000. Uzun mu bu biraz daha? Kirası da 4000.
Neyse o bir sürsün şurayı. Orayı hallederiz. Yabani ot büyümesi yok. Taşlama yok. Taş gözükmüyor şu an. Sürsün bakalım. Biz diğer traktörümüze gidelim. Tavukların durumu ne? 8 ton kalmış. Sağlık %80, 360 taneler hala. Bundan bir tesis daha yan tarafa nah kurarsın. <laughs> Para mı var? Sürdükten sonra peşine bir şey atsak iyi olur. Kireç, gübre, kilisi. Gübrelendi. Hemen koala ekildi. Kola, kanola. <laughs> Koala, he koala. Dedikten sonra, işlem bittikten sonra artık yeni ekimimize başlarız. Ve artık biz zaten son bölüm diyorum. Bölümün sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Bir sonraki bölümde de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Büyük ihtimalle bir sonraki bölümde tarlalar sürülmüş. Muhtemelen de gübre işleri yapılmış olur. Ekim işlerinde başlarız her şeye. Bir sonraki bölümde de görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Dediğim gibi seriye destek verirseniz de ayrıca memnun olurum. Memnun vesi yok. Memnun olurum yani kısaca.